Evet, girdi videoya. Bu sefer sildim. Dünyayı sildim. Bütün şeyleri hepsini sildim. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döşemelere başladık. Hayırlısıyla önceki videolarım hep gitti. Tek tek ayıklayamadık.
Yeter.
Artık bundan sonra
Tamam, daha ipe bir şey olmaz. Koparma,
Ha, koparmayayım mı?
günlük veya
devam edecek yani.
Ha.
iki günde bir video atacağım ya da her gün atacağım.
Sen şimdi ön tarafın ızgaralarını at abi hepsini.
Değil mi?
Yani.
Bir şey ver abi.
Izgara al abi.
Yere atma.
Şunun üstüne koysana abi. Ya da şöyle çapraz koy.
Dur şöyle yapacağım.
Öyle aşağı doğru olmaz.
Vereyim mi daha?
Geniş böyle dur.
Tamam, dur dur.
Sırayla.
Sen buradan git abi.
Aynen. Evet.
Recep abi bak.
Evet arkadaşlar, livarımız burada.
Şuraya bir yere koyalım. Şunu ortala bence.
Geçen gün
Şunun ortasına koy.
Öyle mi yapalım?
Şunun ortası şöyle.
şey yaptık.
Çok şey olmaz mı?
kırk santim al bakayım.
Ee, ne diyorsunuz ona?
kırk santim al.
Zincirli yaptık.
Ama şeyleri nasıl koyacağız o zaman?
Kış ayına bitti.
Tahtaları böyle böyle koyacağız abi.
Altının yapışkanlığını giderdik.
Ama onları çöp takmalı yapacağız ya.
Tamam.
Kauçuk sürdük.
Onları hiç yapmayacağız. Onları böyle alttan
Aynen.
Yapışkan.
kasnaklı da şey
Aynen.
Kolay kolay su geçmez.
altına tölere yapacağız. Tölere.
Atlayarak mı gidelim bunu?
Ne alttan da artık daha ne üstten.
Abi abi yan yana koymaya gerek yok. kırk santim alsan abi.
İki günde
He?
kırk santim kırk santim al.
taş gibi olur diyorlar. Biz de bakacağız.
Veya neyse buraya ne geliyorsa kırk santim alsak olmayacak.
Ha ona, ona göre.
Ne geliyor? yüz elli.
yüz kırk dokuz. yüz kırk dokuz.
Temiz yerlerini, pis yerlerini çıkaralım. Bak burayı da o
Bu taraftan al Recep Baba.
Buradan mı alayım?
He.
oradan al abi, orayı çıkaralım.
Oradan al. Orası da gene kurtarmıyor ya.
Olsun bak kurtardığı kadar.
Yarısından çoğu gitti.
Al abi dışarı.
Kurtardığı kadar değil.
Recep Baba.
Abi deminkini yüz yetmiş kestin, onu nasıl yüz elli yaptın?
Tekneyi de ters çevirdik bu ara.
Düşüyor ya.
Ha doğru değil mi?
Sağ olsun çocuklar geldi.
Öne doğru. Ey yavrum be. İpi bir taraftan dayandı.
Burnunu dışarı verdik.
Bu tarafı var bu. Orayı çek.
Şimdi e, altı tablası bittiği zaman inşallah yaşam mahallini de yapacağız. Kapısıydı işte. Sürgülü kapısıydı. Mutfak tezgah tarafları. Onları ileriki zamanlarda atacağız.
İstersen yanaştır bu tarafa doğru.
Nereye?
Tamam kısa geliş. Tamam sen şey yap.
Kısa gelir ya.
Ola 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 ola.
Arkadaşlar pozisyon yok yani, araya girip de şöyle sağlam bir şey yapalım. Göründüğü gibi tabana tonoza, tonoza üstüne bir beş on çaktık merkezlemesinden. Ondan sonra onun üzerine de ızgaraları döşüyoruz. Izgaradan sonra taklalarını teker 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 yapacağız. Yani yürüme alanımız orası.
Ee, şimdi
Heh.
Ondan sonra yan duvarlarda e, su geçmesini şey yaptıktan sonra işten. Efendim. Geleceğim geleceğim. İşten güzelce kaplamasını yapacağız.
kandırıyorsun çocuğu abi ya.
Ne yapayım abi ya? Yapacak bir şeyim yok ya.
Oo.
Abi ortalara basma, şeye bas,
At abi o peçeteyi
Bir tane de
ağaçlara bas.
dışarıya.
şuraya atayım.
Tamam abi. Olmadı şunu birazcık yanaştırırsın. Bir tane de şuraya atarız. İki tane atalım şu araya gitsin.
Vallahi.
Yani öyle daha iyi değil mi? Bir bak bakalım abi.
Yo, şurayı ideal abi. Şuradan alalım bir tane.
E, tamam abi.
Siktir et. yüz altı.
Tamam, kes abi.
yüz altı.
Verin bir tane daha şey. İstiyor musunuz?
Ne verelim?
Bozuk olan varsa ver.
Bozuk.
Bozuk olan, uçları bozuk.
Tamam.
O uzunları arkaya koyarız. Onu demek istedim.
Bir tane var. Şu biraz şey Recep Baba.
Yok, fark etmez.
Yok.
Kısa mı?
Kısa.
Aynı aynı abi.
Yani şey olarak hem o yanlarında eğritisi var.
Lan dalga mı geçiyorsun lan canım?
Bakın. Şöyle size bahçemi de göstereyim. Benim canımı da göstereyim. Cano el salla koçum. El salla, ağaçların arasından görüyorum seni ben. Sen kendini seyredeceksin, tamam mı videoda? YouTube'a atacağım. YouTube'da sana selam söyle. Gönder şimdi bakayım. Para istiyorsun. Ne yapacaksın parayı? Tamam. Hallederiz para işini. Tamam.
Parça var.
Şimdi arkadaşlar tekneyi göründüğü gibi buradaydı teknemiz.
O parçayı alırım ben. Tamam sen onu şey yap.
Mecbur ön tarafını yapacağımız için şu brandadan geçmeyecekti. Hep birlikte el birliğiyle dışarı çıkardık. Caddede döndürdük. Allah'tan altına demiri çakmışız.
Al abi orada ekle.
Tonozun
Ondan sonra.
Çak geri.
Üstüne demir çaktık. Demir de fıldır fıldır döndürdük.
Ayıp ettim moruk.
Tekrar geri çektik.
Bitirmeye çalışıyoruz işte.
Kıç aynamız bu. Dümen de yaptık.
Çevirdik önün arkasını.
Bir ara dümen de gösteririm size. İçeride ıslak olduğu için şey yapamadık. Ee, siz söyleyin. Zımparasını yapamadık. Teknenin burnu da böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi teknemiz. Yerimiz dar olduğu için
Ne yapacağız o zaman?
Ne yapacağım?
bu şekil atıyoruz.
Ya abi. Ya yat onu, oradan çak. O verdiğimi ne yap? O spreyi çaksana onu abi. Ha. Onu ön tarafa çak. Şey yaparsın icabında. Aha. Çak onu önünden abi. Burayı birazcık ver. Bir santim kadar ver bu tarafa. Ha, gelmiyor mu?
Yok.
Tamam. Şimdi çak onu dışarıda orada.
Ona bile ek yaptınız, helal olsun be.
Neye?
O parçaya bile ek yapıyorsunuz.
Ne yapacaksın abi? Tasarruf.
Tasarruf.
Abi geçinmeye geldik biz buraya.
Mecbur.
Yapacak bir şey yok. Ne kadar köfte o kadar şey diyorsun. Çok paramız olsaydı çok güzel işçilik olacaktı.
Yani.
Maundan yap o zaman.
Ha, hangi emekli maaşıyla yapacaksın? Ondan bir de.
Çakın önünden. İpin altından geç abi. Ay. Bu kadar ya.
İstediğin gibi oynayabilirsin artık. İstediğin gibi. Recep Baba.
Evet.
İstediğin gibi oyna. Teknenin burnunu çevirdik ya artık. Bu artık denize gider abi.
Kıbleye döndü.
Denize kadar gider. Burnu nasıl olsa istikameti gördü bunun. Ne diyor? Çıkarmışken denize sokup getirek diyordu. <laughs> Hani gitmişken oltalar,
Erdem'in arabaya bağlayıp götüreydik ya.
olta, oltaları da alsaydık bari ya.
Kim? Erhan mı diyor?
Recep Baba şu anda bu suda gider abi. Ha, hafif hafif su alır ama gene de şey yapar yani.
Ne abi?
Suda kalır denizde. Şurada şu burunları da şey yapsaydı, kapatsaydı oraya kadar su geliyor.
E kapat abi, malzeme elimde.
Malzeme arkada. Ka- kaldırdın.
Tamam.
Evet.
Tamam abi.
Bura tamam.
Şuraya atacağım mı? Gerek var mı? Yok.
Yok be ya.
Tamam o zaman. Geç arkaya doğru abi.
Bir sigara yakayım.
Yak abi.
Tamam yak abi. Bir cigaranı yak abi sen.
Belki şunları da kurtarırız.
Kurtarırız, kurtarırız. Araları atarız. Sıkıntı yok.
Yarın tamam yok. Pazartesi iner abi bu.
Nereye iner?
Denize.
E ne yapacağız?
Peçeteyi at abi.
Pazartesi nere?
Pazartesi iner bu.
Vallahi bu Nisan veya Mayıs'a kadar indirme yok bunu.
Niye?
E ne yapacağız abi? Bu fırtınada suda mı kalsın? Akşam sabah kar yağacak bilmem ne.
Yağsın.
<coughs>
Sırf bizim teknemiz kalmayacak ki.
Abi yer parası mı verelim şimdi bedavadan?
İki günde bir gidip bakacaksın. Branda diktiririz abi üstüne.
Ha, olur abi. Boyasını boyasını bitirdikten sonra götürek bari abi, etme eyleme gözünü seveyim ya. Sen boyasıyla.
Ee, şeyin dediği gibi satarız güzel bir para bulursa.
Abi abi ya parayı verene de yani.
Ee, Emre'nin dediği gibi. Ondan sonra ikinciye bak nasıl yapıyoruz. Biraz daha kaliteli, budaksız da ağaçlar.
Bayram, bayram bile dün diyor ki Bayram bile dün diyor ki enişte siz bitirin ben satayım size iki yüz elli bin liraya satayım diyor.
Ya bize yüz elli versin yeter ya.
E yani.
Yine yeter abi, yüz elliye tekne bulabiliyor musun?
<laughs> Abi bu biz satarız abi, yüz elliye razı.
Mümkün mü?
Fit oluruz ya.
Sandalı vermiyorlar şimdi.
Yani görmedin mi lan?
Fit oluruz ya.
Ee, hurda hışır yani. Her tarafı hurda haş.
yüz,
on beş bin T L istiyor adam.
yüz,
Ona şimdi git kim bilir ne ister.
yüz elliye biz altı metresini yaparız bunu.
Neyi?
yüz elli mi? yüz elli.
Ya abi bak şimdi evvelallah ustayla beraber kıvıramayacağım bir şey yok da güzel bir kere şey güzel bir ray, raylı diyorum.
Yaylı yaylı.
Şeyin frezen olacak güzel. Kaliteli.
Recep Baba demeyecekken beri kelimeyi yaylı yaylı.
Ha yaylı diyoruz ha.
<laughs> Yaylı diyorlar.
Ondan sonra güzel bir şeyin olacak. Profesyonel daha büyük şeride. Kalınlığın olacak.
Yani.
Şeritten çıkardın bak. Hangisini şey yapabiliyorsun?
Abi Polonya şart. Po-, Po-, Polonya mı diyor? Polonya, Polonya.
İcabında dönerken açısını alman için kaliteli bir yatarın olacak. Ah abi ah.
Ah.
Yatar yatar şart. Her şeyden evvel yatar şart abi.
Ona göre açısını ayarlarsan.
Biz o zaman bunu satalım. Malzemelere parayı gömelim. Malzemeden sonra da gene emekli maaşıyla böyle bir şey yapalım.
Yok abi keyfini çıkarmadan hemen nereye satıyorsun? Değil mi usta? Bir keyfini çıkaralım.
Abi rahat ol. O zamana kadar iki tane balık yakalarız ya.
Teknede oturur.
Böyle normal satılık demem başka ama böyle süslüyüp püslüyüp tam vitrinlik bir şey yaparsın.
Abi ses sistemi olacak, ışıklandırma dört dörtlük olacak.
Lavuk takılı düşünelim kardeş dersin ama sen satılık koydun mu ihtiyaçtan oluyor.
Yani.
Bir de onu öyle düşün.
Yok abi biz ışıklandırmasını yaparız, ses sistemi yaparız.
O kolay, çağırırız Osman'ı, çek lan şuna tesisatı. Yüzeysel.
Var nasıl olsa tesisat dediğin kaç tane?
Bir şuraya dışarıya tavana bir lamba attırırız.
Abi lamba çok, kare lambalar var.
Ya işte.
Aa, benim şey merdiven altı kaynıyor.
Hamit bulduğunu çaldığını merdivenin altına değiyor.
Şimdi nasıl yaparız biliyor musun abi?
He.
Şunun merkezinden şöyle bunları merkezleriz. Burayı da ona göre alıştıracağız zaten. Bir kapak, iki kapak, üç kapak, dört kapak.
Ne kapı abi?
Portatif şey şey ızgara.
Ha şeyli kapaklı mı?